Gerçek olaylara dayanan bir hikayede, bir çocuk ıssız ve gizemli bir koloniye gitmek için burs kazanır, ancak içinde saklanan karanlık dehşetleri keşfeder. 1989 yılında, Şili'de, diktatörlüğün son aylarında, Pablo, Colonia Dignidad'daki bir hastanede başına aldığı darbelerden iyileşmektedir. 1960'lı yılların başında, eski bir Alman sağlık görevlisi ve İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ana vatanlarından kaçan diğer Alman yerleşimciler tarafından kurulan Colonia Dignidad, Şili'nin güneyinde ıssız ve sıkı kontrol edilen bir yerleşim yeridir. Katı dini prensipleri ve Germen geleneklerine bağlılığıyla tanınan koloni, aynı zamanda bir hastane işletmekte ve yerel topluluklara yardım sağlayarak hayırsever bir organizasyon olarak itibar kazanmaktadır. Şimdi Şilili çocuklar için bir okul açan koloni, Pablo'nun olağanüstü şarkı söyleme yeteneğinden etkilenerek onu burslarının ilk alıcısı olarak seçmiştir. Pablo'nun sevinci daha da artar, çünkü yerel papazı onu kontrol etmek için hastaneye gelir. Tedavi sürecinde gösterdiği cesareti övdükten sonra, papaz kolonideki burs fırsatına odaklanır. Tam o sırada, bir grup çocuğun koro için prova yaptığını duyarlar. Pablo, onların garip bir şekilde şarkı söylediklerini söyler, ancak papaz bunu önemsemez ve bursun getireceği faydalara dikkati çeker. Yerleşim yerinin her tarafında, hoparlörden sürekli olarak, çalışmak, Tanrı'ya hizmet etmektir cümlesi yankılanır. Daha sonra, papaz Pablo'yu koloninin kurucusu ve lideri Paul Schiffer ile tanıştırır. Topluluk üyeleri tarafından, amca Paul olarak sevgiyle anılan lider, Pablo'yu sıcak bir şekilde karşılar ve başarılı tedavisi için onu tebrik eder. Ardından, Pablo ve papazı koronun provasını izlemeye davet eder. Eve dönüş yolunda, papaz Pablo ve annesiyle ertesi sabah geri dönme sözü verir. Çocuğun şarkı söyleme sevgisini sorunca, papaz heyecanlanarak onun kilisede söylediği zaman mekanın nasıl dolup taştığını anlatır. O gece, kolonide çalışan Gisel, gün içinde yaptığı işleri Paul'e saygıyla rapor eder. Daha sonra, içinde boş bir beşik gördüğü canlı bir rüyayı paylaşır. Toplum lideri bunu, anneliğe hazır olmadığına dair bir işaret olarak yorumlar ve ona çalışmaya devam etmesini, her şeyin Tanrı'ya hizmet için olduğunu hatırlatır. Ertesi gün, Pablo'nun annesi Cecilia, geçici bir işçi olarak, koloninin dağlık bölgesinde diğerleriyle birlikte çalışmaktadır. Hoparlörden sürekli tekrarlanan topluluk sloganı, bir hatırlatma ve motivasyon kaynağı olarak yankılanmaktadır. Koloni liderinin evinde, Pablo annesine Paul'un ona verdiği ithal kıyafetleri gösterir ve koro ekibine katılacağı için heyecanını paylaşır. Ancak Cecilia tereddüt eder ve kafasına aldığı darbe yüzünden yakın zamanda yaşadığı disiplinsizliği hatırlatır. Bu sözlerden alınan Pablo, babasını evden kovduğu için annesini suçlar. Aynı zamanda, kendisiyle ilgilenen kişinin papaz olduğunu, onu dinlemeyi tercih ettiğini söyler. Paul ve papaz geldiğinde, lider Pablo'nun kolonide alacağı faydaları sıralar: eğitim, müzik eğitimi ve ruhsal rehberlik. Cecilia minnettardır, ancak papazın zaten Pablo'ya göz kulak olduğunu belirtir. Bunun üzerine lider, sunduğu şeyin tamamen ücretsiz olduğunu vurgular ve papaz da Cecilia'nın bu fırsatı değerlendirmesi gerektiğini söyler. Paul ve papaz, Cecilia'nın düşünmesi için ona zaman tanıyarak ayrılırlar. Bir süre düşündükten sonra, Cecilia Pablo'ya gerçekten bu bursu isteyip istemediğini sorar. Pablo kesin bir şekilde onaylayınca, annesi ona uslu duracağına dair söz verdirtir. Ardından ona takılarak televizyonu işaret eder ve nihayet bir tane izleyebileceğini söyler. Pablo ise heyecanla piyanoyu işaret eder ve çalmayı öğreneceğini ekler. Artık Paul'un evinde yalnız kalan Pablo, bir an için televizyonun karşısında rahatlar, ardından heyecanla piyano sandalyesine oturur.
Birkaç dakika sonra, koloni lideri sıcak süt dolu bir bardakla içeri girer ve bir sandalye çeker. Pablo'ya kilisede şarkı söyleme deneyimini sorar. Pablo, kilise müziklerinin sıkıcı olduğunu itiraf eder. O, onu cesaretlendirerek sevdiği herhangi bir şarkıyı söylemesini ister. Pablo coşkuyla kabul eder ve topluluk lideri etkilenmiş bir şekilde onu dinler. Daha sonra, Giselle, Pablo'yu yatakhaneye götürür. Eşyalarını yerleştirip yeni ortamını keşfederken, Rudolf adında bir koro üyesi sessizce odaya girer. Pablo, arkadaş edinmek amacıyla kendini tanıtır ve Rudolf'un adını sorar. Rudolf, pencerenin dışına temkinli bir şekilde göz atar, ardından kimsenin onları göremeyeceğinden emin olmak için eğilir ve fısıldayarak bir uyarıda bulunur, içeride konuşmalarına izin verilmemektedir. Hem Tanrı hem de amca Paul, gizli konuşmaları yasaklamıştır. Kafası karışan Pablo, liderin burada bile olmadığını, dolayısıyla bunu nasıl bilebileceğini sorar. O gece, köpeklerin havlaması Pablo'yu uyandırır. Meraklanarak dışarı çıkar ve Ingrid ile tanışır. Ingrid, köpekleri serbest bıraktığını çünkü onların koşmasını izlemekten hoşlandığını söyler. Yeni koro üyesini hemen tanır ve kendisini piyanist olarak tanıtır. Pablo, Rudolf'un yatakhanede olmadığını sorunca, Ingrid onun bir koşucu olduğunu, yani amca Paul için ayak işleri yapan biri olduğunu açıklar. Ayrıca, koşucuların televizyon izlemek gibi ayrıcalıkları olduğunu söyler ve Rudolf'un Paul'un evinde televizyon izlediğini göstererek bunu kanıtlar. Ayrılmadan önce, Ingrid Pablo'ya köpekler hakkında kimseye söylememesi konusunda uyarıda bulunur. Gizli bir marangozhanede, Giselle, Johannes adında bir başka koloni üyesiyle gizlice buluşur. Yasak ilişkileri, onları ağır bir yük gibi ezmektedir. Giselle ona yiyecek verdikten sonra, rüyasını Paul'un nasıl yorumladığını anlatır. Guilt içinde kıvranan Johannes, Tanrı ve amca Paul'un gizli buluşmalarını bildiğinden korkar. Kendini suçlayarak şeytan tarafından ele geçirildiğine ikna olur. Giselle oradan ayrıldıktan sonra, Johannes içine girdiğini düşündüğü kötü ruhu kovmaya çalışır. Daha sonra, bir çalışan Johannes ve Giselle'i birlikte gördüğünü bildirdiğinde, Paul bir topluluk toplantısı düzenler. Sahnenin ortasında durarak sessiz kalabalığın karşısında mahcup bir şekilde bekleyen iki kişi, Paul'un sert azarlamalarına maruz kalır. Cezaları olarak, Paul, gözyaşları içinde kalan Giselle'den Johannes'e tokat atmasını ister. Ardından, birkaç adam Johannes'in üzerine beyaz bir kazak giydirir ve onu zorla götürürler. İncil'e göre yaşanmış olaylara dayanan bir hikayede, bir çocuk, izole ve gizemli bir koloniye burs kazanarak okula gitme fırsatı elde eder, ancak içeride saklanan karanlık dehşetleri keşfeder. 1989 yılında, Şili'de, diktatörlüğün son aylarında, Pablo, Colonia Dignidad'daki bir hastanede kafa travmasından iyileşmektedir. 1960'lı yılların başında eski bir Alman sağlık görevlisi ve İkinci Dünya Savaşı sonrası, anavatanlarından kaçan diğer Alman göçmenler tarafından kurulan Colonia Dignidad, Şili'nin güneyinde izole edilmiş ve sıkı bir şekilde kontrol edilen bir yerleşimdir. Katı dini prensipleri ve Alman geleneklerine bağlılığıyla tanınan koloni, aynı zamanda bir hastane işletmekte ve yerel topluluklara hayır işleri sunarak hayırsever bir organizasyon olarak itibar kazanmaktadır. Şimdi Şilili çocuklar için bir okul açan koloni, Pablo'nun olağanüstü şarkı söyleme yeteneğinden etkilenerek ona ilk bursu vermeye karar vermiştir. Pablo büyük bir heyecanla yerel pastörünün onu ziyarete geldiğini görür. Pastör, tedavi süresince gösterdiği cesareti övdükten sonra, konuyu kolonideki burs fırsatına getirir. Tam o sırada, bir grup çocuğun koro için prova yaptığını duyarlar. Pablo, çocukların şarkı söyleyişinin garip olduğunu söyler, ancak pastör bunu önemsemez ve bursun faydalarına dikkat çeker.
Koloni boyunca hoparlörlerden sürekli, çalışmak, Tanrı'ya hizmet etmektir cümlesi yankılanmaktadır. Daha sonra pastör, Pablo'yu koloninin kurucusu ve lideri Paul Schiffer ile tanıştırır. Koloni üyeleri ona sevgiyle, amca Paul demektedir. O, Pablo'yu sıcak bir şekilde karşılar ve başarılı tedavisinden dolayı onu tebrik eder. Ardından, onu ve pastörü koro provasını izlemeye davet eder. Eve dönerken pastör, Pablo ve annesiyle sabah tekrar geleceğine söz verir. Çocuğun şarkı söyleme sevgisini sorunca, pastör heyecanla Pablo'nun kilisede şarkı söylediğinde cemaatin nasıl dolup taştığını anlatır. O gece koloni çalışanlarından Gisel, Paul'e gün içinde yaptığı işleri büyük bir saygıyla anlatır. Daha sonra, boş bir beşik gördüğü canlı bir rüyasını paylaşır. Koloni lideri bunu, anneliğe hazır olmadığına dair bir işaret olarak yorumlar. Ona çalışmaya devam etmesini, bunun Tanrı'ya hizmetin bir parçası olduğunu hatırlatır. Ertesi gün, Pablo'nun annesi Cecilia, geçici bir işçi olarak koloninin dağlık bölgesinde diğer işçilerle birlikte çalışmaktadır. Koloni sloganı hoparlörden sürekli yankılanarak onları motive etmektedir. Koloni liderinin evinde Pablo heyecanla annesine Paul'un ona verdiği ithal kıyafetleri gösterir ve koroya katılma konusundaki heyecanını paylaşır. Ancak Cecilia tereddüt eder, çünkü oğlunun kafasına aldığı darbenin, yaptığı yaramazlık sonucu meydana geldiğini hatırlatır. Pablo, annesine kızarak babasını evden kovduğu için böyle olduğunu söyler. Ayrıca, kendisiyle ilgilenen pastörü dinlemeyi tercih ettiğini belirtir. Paul ve pastör geldiğinde, Paul Pablo'nun kolonide alacağı eğitimi, müzik eğitimini ve ruhsal rehberliği anlatır. Cecilia, pastörün zaten Pablo ile ilgilendiğini söylese de, Paul sunduğu her şeyin tamamen ücretsiz olduğunu vurgular. Pastör de Cecilia'yı bu fırsatı değerlendirmeye teşvik eder. Paul ve pastör, Cecilia'nın düşünmesi için onlara zaman tanıyarak ayrılırlar. Bir süre düşündükten sonra Cecilia, Pablo'ya gerçekten bursu isteyip istemediğini sorar. Pablo onayladığında, ondan uslu duracağına dair söz vermesini ister. Pablo kabul eder. Cecilia şakayla televizyonu işaret ederek, nihayet izleyebileceğini söylerken, Pablo heyecanla piyanoyu gösterir ve çalmayı öğreneceğini belirtir. Artık Paul'un evinde yalnız kalan Pablo, kısa bir süre televizyonun karşısında dinlenir ve ardından piyanoya oturur. Birkaç dakika sonra koloni lideri içeri girer, bir bardak sıcak süt getirir ve bir sandalye çeker. Pablo'ya kilisede şarkı söyleme deneyimlerini sorar. Pablo, kilise müziğinin sıkıcı olduğunu itiraf eder. Paul, ona herhangi bir şarkıyı söylemesini söyler. Pablo neşeyle şarkı söylerken, koloni lideri hayranlıkla dinler. Daha sonra Gisel, Pablo'yu yatakhanelere götürür. Yeni çevresine alışırken, Rudolf adında bir koro üyesi sessizce odaya girer. Pablo, arkadaş edinmek için kendini tanıtır ve Rudolf'un adını sorar. Rudolf, pencereye dikkatle bakar, kimsenin onları görmediğinden emin olmak için eğilir ve fısıldayarak uyarır, içeride konuşmak yasaktır. Hem Tanrı hem de amca Paul gizli konuşmalara izin vermez. Pablo şaşkınlıkla, ama o burada değil, nasıl bilebilir ki, diye sorar. O gece, Pablo havlayan köpeklerin sesine uyanır.
Merak edip dışarı çıktığında Ingrid ile karşılaşır. Ingrid köpekleri serbest bıraktığını, çünkü onların koşmasını izlemekten hoşlandığını söyler. Yeni koro üyesi olduğunu anlayınca kendini tanıtır ve piyanist olduğunu belirtir. Pablo, Rudolf'un yatakhanede olmadığını sorunca, Ingrid onun bir sprinter olduğunu, yani amca Paul için ayak işleri yaptığını açıklar. Sprinterlerin televizyon izlemek gibi ayrıcalıkları olduğunu ekler ve Rudolf'un şu anda Paul'un evinde TV izlediğini gösterir. Ayrılmadan önce, Pablo'yu köpekler hakkında kimseye bir şey söylememesi konusunda uyarır. Gizli bir marangozhanede, Giselle ve Johannes yasaklı ilişkilerinin ağırlığı altında buluşur. Giselle ona yemek getirir ve Paul'un rüyasını nasıl yorumladığını anlatır. Suçluluk duygusuyla sarsılan Johannes paniğe kapılır ve Tanrı'nın ve amca Paul'un onların gizli buluşmalarını bildiğinden korkar. Kendini şeytanın ele geçirdiğine inanarak, Giselle gittikten sonra çaresizce içindeki kötülüğü kovmaya çalışır. Daha sonra, bir işçinin Johannes ve Giselle'i birlikte gördüğünü bildirmesinin ardından Paul bir topluluk toplantısı düzenler. Sessiz kalabalığın önünde, ikisi de Paul'un sert azarlarına maruz kalır. Cezaları olarak Paul, gözyaşları içindeki Giselle'den Johannes'e tokat atmasını emreder. Ardından birkaç adamın Johannes'e beyaz bir kazak giydirerek onu uzaklaştırmalarını buyurur. Bir sabah, Pablo ve diğerleri mısır tarlalarına gönderilir. Sıkıcı işi daha eğlenceli hale getirmek için Pablo, Rudolf ile sohbet etmeye çalışır ve televizyonda program izleme ayrıcalığıyla ilgili şaka yapar. Rudolf soğuk bir şekilde televizyonu umursamadığını söyler. Ardından, Pablo'ya kapalı topluluğun dışındaki hayatı sorar, çünkü daha önce hiç şehre gitmemiştir. Pablo, Rudolf'a dış dünyayı anlatırken, trafik ışıklarını bilmediğini fark eder. Heyecanla ona ışıkların ne işe yaradığını anlatır. Daha sonra onu Los Prisioneros grubunun konserine davet eder, ancak Rudolf grubun kim olduğunu bilmemektedir. Pablo tuvaletini yapmaya başlarken, Rudolf Tanrı'nın öfkelenebileceğini söyler. Ancak Pablo bunu önemsemez ve Rudolf'un da aynısını yapması için cesaretlendirir. Lider, Rudolf'a televizyon izlemesine ya da kendisi tarafından daha çok sevilmesine imrenip imrenmediğini sorgular, ancak gergin çocuk sessizce başını sallar. O, onu pastöre şikayet edip koloniden atmakla tehdit eder. Pablo yanlış bir şey yapmadığını inkar ettiğinde, lider ona kıskançlık ve sır saklama konusunda uyarıda bulunur, itaatsizliğin onu suçlu babasıyla aynı yola sürükleyeceğini söyler. Ancak sonunda, koloni lideri çocuğun kalmasına izin verir. Bir gece, bir çocuk sahibi olma umuduyla çaresiz kalan Giselle ve Johannes, koloninin hastanesinden gizlice bir bebek kaçırır. Ertesi sabah, Giselle, yanında Pablo ile birlikte, birkaç adamın Ingrid'i bilinçsiz halde bulduğu yakınlardaki bir nehre doğru koşar. Görünüşe göre Ingrid koloniden kaçmaya çalışmış, nehri geçerken kayalara çarpmıştır. Ingrid'i ambulansa yükledikten sonra, Giselle, Pablo'ya itaatsizliğin yıkıcı sonuçları olan ağır bir hastalık olduğunu ciddi bir şekilde söyler. O gece, Pablo, Giselle'i fark ettikten sonra gizlice odasından çıkar. Nereye gittiğini merak ederek onu takip etmeye karar verir. Şaşkına dönen Pablo, Giselle ve Johannes'i sahnede, loş ışıklar altında bulur. Önlerinde bir televizyon vardır ve ekranda marangozhanede gerçekleştirdikleri mahrem anların kaydı oynatılmaktadır. Kayıt sona erdiğinde, Paul onlara yalnızca eylemleri için değil, aynı zamanda bir bebek çaldıkları için de sert bir şekilde çıkışır. Ardından, üzerlerindekileri çıkarmalarını emreder. Ağlayarak, ikili isteksizce itaat eder. El fenerini çıplak bedenlerine doğrulturken onları günahkar olmakla suçlar ve asla bir çocuğu hak etmeyeceklerini söyler.
Duygularına yenik düşen Giselle, Johannes'e bağırmaya başlar. Lider daha sonra ışıkları açar ve arka tarafta sessizce oturan diğer işçileri ortaya çıkarır. Dehşete düşen Pablo hızla oradan kaçar. Noel günü, tüm çocuklar ana salona çağrılır. Bir şarkı söyleme turunun ardından Paul, Noel Baba kılığına girmiş bir adamı tanıtır. Adam kısa bir süre göründükten sonra, yerine Krampus kostümü giymiş biri gelir. Noel iblisinin görüntüsü çocukları korkutur. Krampus hırlayarak tehditkar bir şekilde dolaşır. Aniden, Krampus bir çocuğu yakalar ve onu öne sürükler. Paul'un alışılmış şekilde yaptığı gibi çocuğu kötü ruhlar için koklar. Çocuk o kadar korkmuştur ki altına yapar. Krampus daha sonra Pablo'ya döner. Cesur görünmeye çalışsa da, iblisin bakışları altında yüzünde kısa bir korku ifadesi belirir. Çocuklar korkuyla ağlarken, Paul Krampus kostümlü adamı uzaklaştırır. Daha sonra, çocukları teselli ederek, itaatkar oldukları ve vicdanlarının temiz olduğu sürece korkacak bir şeyleri olmadığını söyler. Bu sırada, Krampus kostümünü giyen adam maskesini çıkarır. Bu kişi Johannes'tir ve suçlulukla dolu bir ifadeyle sessizce maskeye bakar. Beden eğitimi yaparken Pablo, başka bir çocukla kavga eder. O, ona sprinterlerin böyle davranmaması gerektiğini hatırlatır. Şilili çocuk, artık sprinter olmak istemediğini söyler. Pablo'nun kötü ruh halini fark eden lider, diğer çocuklara onu gıdıklamalarını emreder ve bunu bir tür ceza olarak uygular. Ardından, Pablo'ya davranışlarını yeniden gözden geçirmesi konusunda uyarıda bulunur ve bu onun son şansı olduğunu, aksi takdirde annesine haber vereceğini ekler. O gece, Paul, Pablo'yu yatak odasına çağırır ve ona bir hediye sunar. Artık istediği zaman orada televizyon izleyebileceğini vaat eder. Ancak, Pablo huzursuz görününce, Paul aniden öfkeyle patlar. Pablo, sprinter olmanın gerçek anlamını öğrenir. Ertesi sabah, yüzü endişeyle dolu Giselle, Pablo'yu sessizce yatakhanelere geri götürür. Koloni lideri altında yıllarca çalışmak, ona Pablo'nun önceki gece neler yaşadığını çok iyi öğretmiştir. Rudolf, Pablo'ya deneyimini sorduğunda, hala travma geçiren çocuk zar zor yanıt verebilir. Rudolf, kendi deneyimini de sevmediğini ama liderin, bunun onların cennete girmelerini sağlayacağı yönündeki iddiasına inandığını söyler. Kısa bir sessizliğin ardından, Pablo koloniyi terk etmeye kararlı olduğunu açıkça belirtir. Rudolf, yakalanacağını söylediğinde, Pablo kendinden emin bir şekilde nehri geçebileceğini söyler ve Rudolf'u da kendisine katılmaya çağırır. Endişelenen Rudolf, Tanrı'nın Paul'a kaçış planlarını bildireceğini söyler. Ancak isyankar Şilili, artık Tanrı'ya inanmadığını, Paul'un gerçek yüzünü gördüğünü söyleyerek karşılık verir. Çelişki içinde kalan Rudolf, bir kilise ilahisi söylemeye başlar ve Pablo'nun planıyla boğuşur. O gece, Paul yatakhaneye girer ve Pablo'nun yanına oturur. Çocuğun uyanık olduğunu bildiğini ve kendisinin de uyuyamadığını sessizce dile getirir. Paul'un ima ettiklerini anlayan Pablo, artık sprinter olmak istemediğini ve gideceğini kesin bir dille söyler. Şaşıran Paul, şimdilik onu rahat bırakmaya karar verir. Güneş doğmadan önce Pablo, nehri geçerek kaçmak için yola çıkar. Ancak aniden bir araba yanına yaklaşır. Onların kendisini bırakmayacaklarını anlayınca, kaçmaya çalışır ama kısa süre içinde Paul'un adamları tarafından yakalanır. O gün ilerleyen saatlerde, Pablo yatağında bilinçsizce yatarken, Giselle isteksizce ona vücudunu geçici olarak felç eden bir madde enjekte eder. Bir süre sonra, Giselle, Pablo'nun annesi Cecilia ve yerel pastörü ile görüşür. Toplantıyı gözlemleyen biri de Paul'un adamlarından biridir ve Giselle'in belirlenen senaryoya bağlı kalmasını sağlar.
Giselle, Pablo'nun ağır bir hastalığa yakalandığını ve hiçbir tedavinin onu kurtaramadığını söyler. Şok olan Cecilia, oğlunu görmek ister. Adam, çocuğun hastalığının halüsinasyonlara yol açtığını ve nehirde ölümcül bir kaza geçirdiğini açıklar. İkna olmayan Cecilia, ayağa kalkarak Pablo'yu görmekte ısrar eder. Bu tepkiyi önceden tahmin etmiş olan Giselle ve adam, onu hemen bitişik odaya götürür. Orada, Pablo'nun cesedi açık bir tabutta yatmaktadır. Cecilia, oğlunun bedenine yaklaşırken, yasına öfkede karışır ve Pablo'yu koloniye göndermesi için kendisini ikna eden pastöre sert bir bakış atar. Yıkılan kadın, Pablo'nun bedenine sarılıp onu götürmek ister ama hızla engellenir. O akşam, Pablo nihayet uyanır. Saatlerce hareketsiz kaldığı için vücudu ağrımaktadır. Biraz esnedikten sonra, Rudolf'un yatağının boş olduğunu fark eder. Arkadaşının yine Paul'un zulmüne maruz kaldığını düşünerek, liderin evine gizlice girer. Orada, bir zamanlar Paul'un ona kullanmayı öğrettiği silahı alır ve kararlılıkla yatak odasına gider. Silahını Paul'a doğrultur, ancak Rudolf araya girerek onu durdurması için yalvarır. Gergin bir anın ardından Rudolf, Pablo'ya katılmaya karar verir ve ikili cesur bir kaçış gerçekleştirir. Koloni işçileri çılgınca onları ararken, onları bulan kişi Giselle olur. Yaptıklarından dolayı vicdan azabı duyan Giselle, onları durdurmaz. Bunun yerine, el fenerini onlara uzatır ve sessizce devam etmelerini işaret eder. Nehrin güçlü akıntılarıyla mücadele ettikten sonra, Pablo karşı kıyıya ulaşır. Ancak Rudolf'un görünmediğini fark eder ve umutsuzca arkadaşına seslenir. Ne yazık ki, Rudolf başaramamıştır.